Merhaba sevgili dostlar, sevgili Antalya severler. Yine güzel bir e, programla sizlerle beraberiz. Bu hafta e, konuğumuz yine e, mesleğimizin önemli isimlerinden, benim de bilgilerinden çokça faydalandığım değerli meslektaşım, abim, büyüğüm Mutlu Bey'le beraberiz. Mutlu abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi?
<laughs>
Sıcaklarda <laughs> Antalya'da rehber olmak nasıl olabilir diyorsun değil mi? Ee, bugün sizlerle beraber e, Mutlu abiyle beraber e, Aspendos konuşacağız. E, yine bölgemizin Antalya coğrafyasında yer alan e, Serik ilçe sınırlarında bulunan e, önemli bir antik kent. E, Aspendos Antik Kenti. E, Mutlu abi, Aspendos Antik Kenti ile ilgili ne söylemek istersin? Yani ilk tarih sahnesine çıkışı ya da ilk yaşam belirtilerinden başlayabiliriz.
Ben yaşam belirtileri falan filan benim Aspendos'la ilgili, Aspendos'un bendeki özel yeriyle ilgili başlayayım ben. Sen bir soru sordun da, sen bir soru sordun ama e, Atatürk'ün Antalya'ya sonra Serik'e gelişi, Serik'e gelişi dokuz Mart.
Olur abi, olur.
E, İlkokuldayken biz kaldırımlarda Antalya'dan gelen korteji beklerdik. Antalya'dan gelir kortej, oradan Aspendos'a
Atatürk'ün gelişini orada kutlamak için.
gö- görmeden bir Aspendos ismini duymuşum ben.
Evet.
Sonra bizim komşularımız, sizin bahçeleri vardı orada, tarlaları, pamuk tarlaları. Cumartesi pazar bir değişiklik, annem, babam, kardeşlerim. İşte yardım edebilen yardım ediyor. Biz oralarda oynardık. Bir iki Alman turistler gelirdi teker teker. Otobüs falan hatırlamıyorum. Kışın mı geliyor, gidiyorduk, ne yapıyorduk? Yani çocuklukla ilgili daha rehber olmadan önce önce ismini duydum, sonra gittiğim orada e, tiyatrodan başka yapıların arasında zamanını geçirdiğim çocuklukta. Roma'ymış, Bizans'mış, neymiş, Bizans Kilisesi falan filan böyle şeyler duyuyordum babamdan falan ama yani Aspendos'un bendeki özel yeri daha oralardan başlar.
Çocukluktan Aspendos'a aşinasın yani.
Çocukluk e, severek gittiğimiz bir yer. Sonra rehber olduktan sonra tabii ki işte Persleri varmış, Euromedon savaşları varmış, Amerika'da askeri öğrencilere bunu okuturlarmış falan filan.
Vay be.
Bir Euromedon savaşında Aspendoslular Persleri iki defa yenmişler. Bir denizde, bir karada falan muhteşem tarihi hikayeleri olan bir yermiş. Bunlar artık mesleğe başladıktan sonra bildiğimiz, öğrendiğimiz, bilemediklerimizden başka özel ve güzel bir yer.
Değil mi? Neler varmış neler yani.
Türkiye, Türkiye'nin tabii ki birçok yeri var.
En güzel yeri Aspendos diye bir iddiam yok benim.
Evet. Ama biz Antalya coğrafyası konuşuyoruz.
Yani baş tabii Antalya, ama Antalya coğrafyası olduğu zaman duygusal yönü ağır basan bir antik kent.
Burada evet.
Diğer taraftan senin dediğin işte işte ilk yerleşimi neydi? Hititler geldi mi, gelemedi mi? Persler ne yaptılar burada? Ya Pers dönemiyle ilgili fazla bir bilgi, yayın yok. İşte sikkelerden falan bahsediyorlar falan.
Evet.
Ama İskender'i biliyoruz biz. Aspendos'ta. İşte bu Aspendos zamanındaki atları merak ediyorum ben.
Değil mi? At yetiştiriciliğiyle de tarihte önemli bir yer yani Aspendos.
Aspendos'taki bu atları İskender yani işte Perge'den at almıyor İskender. Side'den almıyor.
Evet.
İşte vergiye bağlıyor falan filan. Aspendos'tan at alıyor. İşte o stadyumda o atlar nasıl koşuyordu? Ben onları merak ediyorum.
Yani bu aslında e, çok da güzel bir konuya bahsettin. Yani bu Aspendos bölgesindeki atların yetiştirilme şeyi bu siparişle oluyormuş. Yani savaş atımı istiyorsun, işte tarım için mi kullanacaksın, yük için mi kullanacaksın, arabaya mı koşacaksın?
Arabaya mı koşacağım?
Aynen dediğin gibi ki yakın bir tarihe kadar da biz büyüklerimizden duyardık mesela o bölgede e, yine Aksu Side, şey e, Aksu ve Serik arasında e, yakın bir zamana kadar da büyük e, haraların, at çiftliklerinin olduğunu e, söylüyorlar yani.
Yani,
Yakın bir zamana kadar da o gelenek devam etmiş bu coğrafyada.
yani müsait bir coğrafya herhalde. Orada bir böyle bir bilgi var tarihte.
Evet.
Bunu bugün de sürdürmek lazım, geliştirmek lazım. Tiyatro belki yapı olarak içinde at koşma, şey tiyatro dedim değil mi? Stadyum.
Ha, stadyumun olduğu yer, evet.
Stadyum. Stadyum belki yani koşamazdır orada at, işte insan, o kadar insan oraya girip çıkamazdır ama Aspendos'un yanında böyle bir meydan olsa, insanlar gelseler, ata binseler, atlı arabalar olsa, mesela Mısır savaş arabaları neymiş, Hitit savaş arabaları neymiş? Aspendos güzel ama Hatuşaş da güzel. Ama Belek'te tatil yapan, denize gelen insanlar as, bu, bu burada bir Aspendos olduğunu bilemiyorlar.
Müthiş de bir alternatif olur yani.
Bir tiyatro, işte tiyatroda e, Anadolu Ateşi gibi gösteriler var.
Evet.
Eylül'de e, opera bale festivali var. Bazı insanlar bu sebeple sadece geliyorlar. Bu atlar da olsa, sonra bu atlar işte dediğim gibi Hitit savaş arabası da olsa, olsa Türkiye'nin başka bir bölgesinin bir tanıtımı olsa Aspendos aracılığıyla.
Evet. Ya sonuçta Hititler de bu bölgeye gelmiş.
Yani yani bu piyasayı büyütmek, nasıl büyütmek?
Değil mi?
Bu konularda bir kafa yorabilsek, yani kafa yoranlar var ama mühendislik mi eksik? Bir şey.
Vallahi <laughs> aynen.
<laughs>
Ya biraz bu aslında bakış açısı ya. Oraya bakınca ne gördüğünle alakalı bir şey.
Yani
O sendeki hissiyat gerçekten Aspendos'la ilgili çok farklı yani.
ya her yeri seviyoruz biz.
Evet.
Her yerle ilgili düşüncelerimiz var. Ama işte Aspendos'un atları, su kemerleri, işte Agora şeydeki Akropol'deki diyelim, e, Anıtsal Çeşmesi, yani gözü güzellikleri,
Ve detaylı bir kazı çalışması da daha yeni yakın bir zamanda başlamasına rağmen, değil mi?
kazılar, kazılar
Hala ayakta duran eserleri bile çok e, farklı, çok heyecanlı, güzel eserler yani.
son üç beş senedir, son bir iki senedir de özellikle hızlandı kazı çalışmaları.
Kazı çalışmaları, evet.
O da o, o da bizi heyecanlandırıyor.
Oradan da güzel bilgiler gelir diye düşünüyorum ben yakında yani.
Ne çıkacak
Evet.
tarihten?
Çünkü dediğin gibi o ilk başta Erimedon savaşlarına falan değinmişti. Mesela tarihte iki kere geçiyor Erimedon savaşları. İşte o birincisi Pamfilya şehir devletleri, işte bu Delos Birliği'nden gelenlerle Persler arasında.
Öyle bir
İkincisi de e, Roma ve
daha sonra milattan önce ikinci yüzyılda mıydı o? Bu İkinci sonraki
hangisi? Ha, ikincisi evet. E, biri Perslerle oluyor, biri Roma ve Hannibal arasında oluyor yani.
Roma, evet.
E, Roma'ya ikinci kez yeniliyor burada.
Evet.
Yine Erimedon şeyinde, e, savaşında. Hatta bu savaş biraz Erimedon ırmağından Side'ye doğru da devam ettiği için biraz büyük e, bir alanı kapsadığından dolayı bazen Side Savaşı olarak da geçiyor yani tarihte ama e, birinci ve ikinci Erimedon Savaşı olarak ana e, isimlendirme bu şekilde oluyor.
Öyle iki, iki tane var savaş orada.
Evet evet, yani tarihe de yön veren aslında iki e, büyük olay diyebiliriz yani bunlara.
Tabii önemli bir savaş. İmparatorluklar.
Evet, yani hep ben e, bu gelişen olaylarda, yaşanmış olaylarda tarihte baktığım zaman e, hep böyle çift yönlü düşünmeye çalışırım. Mesela hayal ederim yani mesela birinci savaşı Persler kazanmış olsa acaba nasıl bir coğrafya olurdu? Nasıl bir tarih olurdu? Ya da işte düşünsene Hannibal ikincisinde Ro- Roma'dan burada öcünü almış. Hannibal kazandı savaşı.
Hannibal kazansa Roma buraya gelir miydi?
Nasıl bir tarih değil mi? Nasıl bir şey e, canlanırdı artık?
Evet.
Çok ilginç yani bunları düşünmek bile böyle bazen keyif verebiliyor insana.
Eurymedon dedik bir iki defa, Köprü Pazarı Çayı.
Ha evet, doğru.
Bu tarihteki ismi.
Köprü Çayı'nın eski ismi doğru abi.
Şimdi Eurymedon'u, evet, önemli bir ırmağımız.
Aspendos'un evet dedin sen savaşları işte su kemerleri orada sifon sistemi var bir de doğal şeyi kullanarak evet
Su kemerleri muhteşem mimari şey.
o dönemin şartlarına bakılınca değil mi o coğrafyadan e, şehre suyu getirmek
yirmi beş kilometre ırmağın kaynağından öyle eğimi
abi yirmi beş kilometre bir eğim yapıp ve suyun hiçbir yerde böyle oyalanmayacağı sürekli akabileceği bir sistem kurmak çok zor ya.
sonra evet işte o kulelerde basınç ayarlanıyor, sonra belli bir aşağıya, sonra daha sonra tekrar yukarıya çıkıyor ters sifon sistemi.
Evet sifon sistemi işte o aynen. Evet evet.
Ee, sonra o e, su boruları içerisini pürüzlü yapmışlar, pütürlü. Ee, suyun boruları aşındırmaması için.
Hmm.
Yani düz olsa su, sürtünme daha fazla olacağı için bu yani evet bu
Vay be teknoloji yani bunu düşünmek bile o dönemde gerçekten inanılmaz bir şey yani.
su borularını özel yapıyorlar yani normal bir şehirdeki su borularından içi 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 farklı farklı
İçini değil mi? İç kısmı farklı yani.
basıncını ayarlıyorlar.
Evet.
Yani
Aspendos'un tabii su kemerleri e, hala gidilip görülebilir. Kalıntıları var bugün. E, bir de tiyatrosu dedim mesela. Tiyatrosu da çok nadir bugün değil mi? Hala günümüze ulaşmış, hala aktif.
tiyatroyu dünyada en güzel korunmuş tiyatro diye fazla bir üstünde durmaya, <laughs> durmayalım dedim ben ama yani tiyatro özel, su, su kemerleri, işte bir su kemerleri, bir tiyatro, bir kızı iki adam paylaşmak zorunda kalmış.
Üstünde durulmak lazım canım.
Belkıs.
Değil mi? Yapılış hikayeleri de o hikayesi de çok güzel yani o zaman da.
Yani efsanesiyle, tarihi hikayeleriyle e, ilimizde, gönlümüzde özel bir yer Aspendos.
Evet. Bu Aspendos tiyatrosu ile ilgili abi bir de tiyatrolardan bahsetmişken küçük bir bilgi hani hep artık böyle dile mi hoş geliyor işte telaffuzu mu güzel hep amfiteyatro amfiteyatro şeklinde telaffuz ediliyor ama o küçük bir ayrıntı var orada sen biliyorsun onu.
Öyle, öyle o amfiteyatro herkes biliyor ya.
<laughs> Amfiteyatro diye söylüyorlar değil mi aslında herkes?
Ya. Şimdi işte ikimiz de Rusça rehberiz. Sen de biliyorsun otobüste amfiteyatro.
Evet. Evet.
Şimdi Türkiye'de de bu yayılmış. Kim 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 kime söylüyor bunu? Ne, ne?
Değil mi? <laughs> İşte rehberle gezmiyorlar abi. Rehberle gezseler
Aspendos bir antik Roma tiyatrosudur.
evet
Tiyatro. Amfiteyatro demedin değil mi?
yok.
Tamam.
<laughs> Normal antik Roma tiyatrosu yani antik dönem Roma tiyatrosu.
Evet.
A- Amfiteyatro
Amfiteyatro gladyatörler için
Kolezyum dediğimiz değil mi? Böyle dairesel.
kolezyum gibi böyle daire dairesel Türkiye'de dört tane varmış ama kazıl, kazılmamış hiçbirisi.
Şu an ayağa kaldırılmış değil ama değil mi onlar?
Ya yerlerini biliyor sadece.
Evet.
Amfiteyatro Türkiye'de var ama Aspendos, Pergesi'de, Termesos, Faselis bunlar amfiteyatro değil, tiyatro.
Antik dönem tiyatrosu.
Antik, an,
Tabii bunlar da kendi içinde ayrılıyor da mesela o çok detaya girer.
tabii Yunan işte
Hani aynen Helen dönemi işte Roma dönemi tiyatroları. Ee, ama Aspendos e,
Aspendos antik tiyatro.
Roma dönemi antik tiyatrosu. Evet.
Roma tiyatrosu. En güzel korunmuş Roma tiyatrosu.
O atların e, olduğu bölümü sen stadyumu demiştin mesela. Orası da mesela çok kazılmadı ama e, bilmiyorum benim fikrimce mesela atları bu kadar e, meşhur olan bir yerde orası orada bir hipodrom gibi bir yapının çıkması olası mı?
Ya, ya hipodrom, ya işte stadyum diyoruz da hipodrom orası herhalde.
Değil mi?
Yani
Hani özel bir yetiştirme yeri falan da çıkabilir kazılardan sonra belli olmaz yani.
ha, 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 yetiştirme yeri işte o düzlüklerde bir yerlerde.
Evet,
At çok taşı böyle rampayı pek seven bir hayvan değil. Düzlükler var orada.
var.
Çıkabilir o bahçelerde duvarların üzerlerinde koşturuyorduk biz çocukken.
Değil mi?
Yani var, vardır yetiştirdikleri yer.
O şeyi
Ama onun yazısı nerede yetiştirdikleri tam olarak bugün bilgimizin dışında.
onu bilmiyoruz tabii evet. Evet. Bir de Aspendos tabii o bugün Köprüçayı Irmağı dediğimiz e, ırmak sayesinde denize de bağlantı sağlayan aslında bir iç liman kenti.
Ya ırmağın kenarında limanı olduğunu, Aspendos'un bir limanı olduğunu biliyoruz.
Evet.
Yani benim benim okuduğum bir yerde Marmara Denizi'ndeki Marmara Adası'ndan Romalılar tiyatro yapımı için mermer getiriyorlar.
Deniz yoluyla.
Deniz yoluyla.
Vay be.
Belki küçük şey e, plakalar şeklindedir.
Evet.
Hani cepheleri kaplamak için öyle büyük blok bloklar mıydı? Çünkü o zamanlarda öyle büyük gemiler yok.
Yani
Kıyıdan kıyıdan e, denizde yol alan gemiler var. Ama böyle bir bilgi var. Limanı da var. E, Köprü Pazarı çayında, Euromaidan çayında Aspendos'un limanı, limanı var.
limanı var. Evet. Yani o sedir e, aslında taşıma şeyi tabii ağaç şeyleri ticareti
İşte zaten tabii ki Toroslardaki sedirler özellikle Mısır'a ihraç ediliyor.
antik dönemde çok da aktif de bir liman yani aslında.
Tabii yükseklerde kesiliyor, ırmaklardan yüzüyorlar onlar, limanlardan ihraç ediliyor sedir ağaçları.
Evet.
Limanlar önemli şeyler için. Perge'de de var. İşte Side'ninki gerçi Manavgat Irmağı'nda değil ama As Aspendos'un evet bir limanı var ırmak.
Yani yakın aslında yani çok da şey değil aslında ama tabii. Bak şöyle bir hani milattan önce iki binli yıllar desek çok da yanlış olmaz sanırım.
Olmaz tabii, küçük ya, tabii ki bir yapı göremiyoruz biz o dönemlerden ama arkeologlar kazılarda küçük işte seramik eserler, bronz eserler bazen.
Evet.
Aspendos'ta çıktı mı bilmiyorum da. Ama ya bu bütün kentlerde bu geçerli. iki bin, üç bin, beş bin.
Yani küçük bir tabii yaşam alanı, daha sonra büyük bir işte e, uygarlık oraya geldiği zaman, orayı fethettiği zaman orayı büyütüyor, genişletiyor. Yani sıfırdan bir şehir kurmuyor aslında. Olan bir şehri daha böyle geliştirerek oradaki hayatı devam ettiriyor gibi aslında.
Tamam, hayata uygun şartlar nerelerde var? Bakmışlar, insanlar bulmuşlar.
Evet.
Yani bu Antalya Ovası, Serik Ovası birçok yerde zaten bataklık gibi, yani her yere bir şehir yapayım diye de şartlar da uygun değil.
E tabii.
Bir orada bir masa dağı gibi bir dağ var. Onun yamacına, üstüne, eteklerine.
Yanında su da var.
Sağlam zemin olan yerlere. Yani evet, sarnıçlarda Roma, Roma dönemine kadar sarnıçlarda su toplanıyor, yağmur suları, onu kullanıyorlar.
Sağlam zemin, su. Evet.
Sarnıçlardaki yer yetmese ırmak yakın.
Irmak zaten önünde dediğin gibi.
Ha, Romalılardan sonra değişiyor tabii ki su kemerleriyle ama su önemli, sağlam bir zemin önemli.
Evet. E tabii.
Dolayısıyla insanlar burada insan varlığı başladığı dönemden sonra bu dönemde, bu yerlerde bir yaşantı, bir iz olması lazım. İzlerini de hocalarımız, arkeologlar kazıp çıkarıyorlar.
Vallahi biz de bekliyoruz şu an yani Aspendos.
Bugün, bugün, bugün en son, en son belki üç bin beş bini buldular ama yayınladıklarını bilmiyoruz yani tam Aspendos bugün.
Değil mi? Şu an son bilgilerde yok öyle ama belki dediğin gibi buldular ama şu an teyit etme aşamasında da olabilir yani.
Kazılar çok çok yoğun kazılar var.
Evet, biz bu videoları takipçilerimiz için hazırlıyoruz ama bunlar bugün bile bildiklerimiz. Hani yarın bambaşka bir tarih ortaya çıkabilir.
Evet.
Hiç Antalya çünkü bu yönüyle çok zengin bir şehir. Her an her yerden bir şey gelebilir yani.
Aspendos Hitit Kralı'nın mektubu falan çıkarmış. Kil tablet.
Değil mi? <laughs> Öyle bir şey bulunuyormuş vallahi. Ee, tarihe birçok e, dönemde yön vermiş, olayların da yaşandığı, e, günümüzde hala e, yaşamın devam ettiği, değil mi? Orada da bir Belkıs köyü var yani. E, demin diye sana niye soruyorsam ben kendim oralıyım.
<laughs>
<laughs> Benim köyüm yani. Belkıs köyündenim ben de. E, tamam dedemiz biraz e, hanım köylü çıkmış olabilir. Babaannemin köyüne, ebemin köyüne diyelim, biz burada ebe deriz babaanneye, işte ebemin köyüne yerleşmiş olabilirler ama sonuçta kütüğümüz Belkıs. Orada da hala bugün yaşam devam ediyor. Hatta arka tarafında Belkıs'ın o antik dönemde yine bir bilgi var. Bir göl var. Orada tuz üretimi falan yapıyorlar. Tuz ticareti çok gelişmiş.
Onun yanında atlar var. Tabii e, değişik e, üzüm bağları falan meşhur. O tiyatronun da belki oraya o şekilde büyük, devasa güzel bir tiyatronun yapılması Dionis adına, Dionysos adına belki de yine bu bağ şeyinden geliyor olabilir yani üzüm bağlarından.
Tiyatro ya büyük bir şehir olduğunu gösteriyor orada. Yani Faselis'te tiyatro var ama Aspendos'taki daha büyük.
E tabii Fasist'teki bir de Helen tiyatrosu
Ee, Yani daha sonra da büyütmemişler onu.
büyütmemiş Roma, evet.
Yani orada da biliyoruz şarap falan var ama e, yani Aspendos'un önemli bir büyük bir şehir olduğunu gösteriyor orası. Tiyatro tabii, şarap, üzüm tabii ki dağların her yerinde var.
Tiyatronun büyüklüğü değil mi? Evet.
Yani Anadolu'nun zaten e, üzümün, yabani asmanın ana vatanı Anadolu ve e, Kafkaslar. Dolayısıyla üzüm var burada, şarap var, şarap tanrısı var. Onun da tiyatrosu var.
Ya tiyatrolar için biz, sen de turlarda sıkça karşılaşıyorsundur mesela. Yani kaç kişilik falan diye çok soru geliyor ama net bir şey de söylenmek de olmuyor. Çünkü dönem dönem değişiyor tiyatrolar biliyorsun yani. on beş yirmi bin arası diyorlar şu an için.
sekiz on bin sığar herhalde bugün.
sekiz on bin değil mi bugün için?
Yani
Çünkü eskiden hesaplama da farklıymış abi onu yani.
öyle.
<laughs> Ben onu duyduğumda hatta bayağı şaşırmıştım yani. Roma döneminde bir kişiye yirmi beş santim ayırmışlar abi. yirmi beş santim nasıl sığabilir ya bir yer?
Yok.
Hani Bizans'a geliyorsun kırk beşe çıkıyor hesaplama kişi başı. Biraz obezite artıyor herhalde.
Yani
Günümüzde <laughs> kaç hesaplamak lazım bilmiyorum.
Amerika'dan bir otobüs getir- getirsek tiyatro doldurur.
Kişi dolar değil mi?
<laughs>
<laughs> Vallahi. Yani o hesaplamalar tabii farklı dönemde farklı sayılar çıkabiliyor ortaya ama yapıldığı dönemi biz baz alırsak Roma dönemi yine ortalama on on iki bin diyebiliriz yani.
on on iki bin di- diyelim.
Değil mi? on on iki bin diyelim de. <laughs> Yani net bir şey istiyor her zaman bizden misafirler ama net gerçekten çok zor bir şey söyleyebilmek o, tiyatrolarda. Ama ortalama bir şey tabii ki söylenir yani.
Evet, şimdi gelelim senin en başta sorduğun soruya. Neydi?
Ne sormuştum abi ben sana?
Sen, sen,
<laughs> Unuttum ben soru, soruyu.
sen bir konuyu vurgulamak istedin ama <laughs>
Vallahi ben ne demiştim ya? Aspendos.
bilmiyorum, ben anılardan, çocukluktan, Atatürk'ten girdim.
Evet. Ha, Aspendos hakkında ne söylemek isterdim mi dedim. Bir şey dedim yani.
Neyse, onu geçelim.
<laughs> Evet. Soruyu unuttum abi. Muhabbet beklediğimizden de çok güzel aktı bence.
Yani
Ee, hiç şey yapmadan e, bir ön çalışma <laughs> yapmıyoruz yani biz sonuçta hiçbir zaman ben gelen konuklar da bilmiyor yani ne anlatacağım, ne soracağımı da bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ne soracağımı.
sen şimdi bu konuda biraz tecrübelisin. Ben hani orada bir taşı görüp başına dikilip bunun üstünde Dionysos heykeli var diye falan başlamaya Böyle biraz daha yoğunlaştığım için.
O yerinde tur yapmaya alıştığı için değil mi?
Ha.
Buradan anlatması zor.
Şimdi burada gö- görmeden su kemeri diye bir şeyden bahsediyoruz.
<laughs>
Yani <laughs> Kem- kemer neydi?
Olmuyor yani. Evet.
<laughs> Öyle miydi?
Ya ben aslında takipçilerime onu birkaç videomda aslında aktarmak istedim. Her ne kadar anlaşıldım anlaşılmadım bilmiyorum yani. Bizim buradan gerçekten hep yerinde ve kitlelere böyle insanların gözünün içine bakarak gruplara anlattığımız için kamera önünde gerçekten anlatmak bize çok zor geliyor yani. Çünkü hiç kimse yok.
Tec- tecrübe eksikliğimiz var bu konuda biraz.
Te- evet, tecrübe eksikliği var. Hani ben hala aça, aşabilmiş değilim abi onu. Mesela ben tek çektiğim videolarda daha böyle sakin ve yavaş konuşuyorum. Ee, ama böyle karşılıklı konuk aldığım zaman tabii daha işin boyutu değişiyor. Bir de bizi turlarda görün siz diyormuşum. <laughs> Hiçbir şey anlamazsınız, o kadar hızlı konuşuyoruz ki. Yok, gerçekten alışkanlık yani. Bir de yılların abi sen e, benden daha eski rehbersin. Ben bile yirmi yıldır ona alışmışız yani. Burada kamera önünde çok zor.
Ama sen bu işi bayağı geliştirdin. Ya bu çalışman da önemli. Daha da gelişecek bu işler.
İnşallah abi, amacımız o Antalya'yı tanıtmak, e, profesyonellerle tanıtmak siz gibi.
Bir kere daha takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Başarılar, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol abi, teşekkür ederim. İyi ki geldin.
<laughs> Tamam, bitirelim.
Ayağına sağlık. Ayağına sağlık. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık Mutlu abi. Teşekkür ediyorum. Güzel bir program olduğunu düşünüyorum Aspendos için.
Bir şey değil. İnşallah.
Evet, değerli takipçilerim, değerli Antalya severler diyelim. Bir programımızın daha sonuna geldik. Aspendos konuştuk bugün. Aspendos'un aklımıza geldiği kadarıyla tabii bir tur gibi olmaz, imkansız. Çünkü saatlerimizi ayırmamız lazım. Bir buçuk iki saat burada Aspendos <laughs> konuşamayız. O yüzden ilk aklımıza gelen, bizim için önemli olan bazı noktalarından sizlere bahsettik. Umarım keyif almışsınızdır. Devamı için videolarımın kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler şimdiden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.